Evet arkadaşlar, selamlar. Arkadaşlar, e, yağ yakma döneminden nasıl çıkarız? Tekrar kütle koymaya, kas yapmaya nasıl başlarız? Evet, bu aslında şöyle bir durum. Şimdi tabii biz definasyon yapıyoruz, yağ yakmaya çalışıyoruz. Vücutlarımızı belirli bir e, dönemde, yaz dönemi özellikle e, forma sokmak için ciddi bir efor sarf ediyoruz. İşte kardiyolar ekliyoruz. Beslenmemize dikkat ediyoruz vesaire vesaire. Ee, tabii sonra da vücudumuz tekrardan bulk yapma evresine, yani kilo alma evresine geçerken zorlanıyor. Ee, vücut yağ yakma moduna girmiş oluyor ve yağ yakma modunda devam ediyor. Bundan nasıl kurtuluruz? Öncelikle size şunu söyleyeyim. Ee, birkaç tane supplement desteği alırsanız eğer, supplementler çünkü vücudun kilo hacmini arttırıyorlar. Özellikle kreatin gibi, B C A gibi, glutamin gibi supplement türleri vücudun kilosunu, tonajını arttırıyor. Bunlardan mesela iki tanesini seçebilirsiniz. Giriş ve çıkışlarda da kullanabilirsiniz. Çıkışlarda da kullanabilirsiniz sadece. Ee, bu bence önemli bir madde. Supplementleri arttırdığınız zaman vücudunuzun otomatikman su tutma kapasiteleri de artacak. Su tutma kapasitesi arttığı zaman da vücudun kilo alma e, seviyeleri yükselecek. Yani kilo alması kolaylaşacak diyelim. Zaten vücutta su tuttuğunuz zaman da e, kas kütleniz de kısmen artar. Bu da bastığınız ağırlık miktarlarını arttırmış olur. Şu ışıklarımı yakayım. Bayağı bir karanlık oldu. <laughs> Akşam çekiyorum videoyu. Ee, tabii spordan çıktım ben şu anda. Spordan çıktığım için biraz karanlık oluyor. Bu saatlerde genelde e, yedi yedi buçuk aralığında çıkıyorum salondan. Genelde akşam spor yapıyorum. Ee, tabii bizim farklı işlerimiz de var. Sonuçta çalışıyoruz. Başka işimiz var. O yüzden hani gönül ister ki gündüz de gündüz spor yapalım ama mecburen bu e, şekilde oluyor. Konumuza gelecek olursak <clears throat> bu e, su tutma, vücudun su tutmasını yükseltirsek, su tutması kapasitesini arttırabilirsek, ki bu amino asitlerin çeşitleriyle dediğim gibi arttırılabilir. Çünkü doğal olarak amino asitleri e, yani bir yere kadar alabiliyoruz. Çünkü biz vücudumuzu çok efor sarf ettiriyoruz ve bizim normal insana göre ihtiyacımız yüksek oluyor. Amino asitte de aynı, e, protein miktarında da aynı, her şeyde aynı aslında.
Gerizekalı vuruyordu ya. Ee, biz bu su tutma operasyonunu gerçekleştirdiğimiz zaman daha sonrasında ne yapabiliriz? Daha sonrasında e, yavaş yavaş karbonhidrat miktarını arttırmamız gerekiyor. Karbonhidrat çünkü özellikle diyet dönemlerinde yazın veya yaza yakın aylarda, yaz aylarıyla beraber karbonhidrat miktarları düşürüldüğü için e, vücudun tabii yağ yakma seviyesi arttırmak, kilo vermeye yönelik faaliyetler de karbonhidrat miktarı azaltılıyor bildiğimiz gibi. E, vücudun parçalı şekilde görünmesini sağlamak için karbonhidratları azaltıyoruz. E, karbonhidratları biz tekrardan yükseltmeye başlarsak ufak ufak, özellikle pirinç, işte basmati pirinç, özellikle şekersiz pirinç, tabii sağlıklı clean bulk gibi düşünmemiz lazım beslenirken beslenme işini. E, bulgur olabilir. Yine patatesi haşlama olarak da fırında vesaire de yapabiliriz. E, de, sebzeden de dediğim gibi gerekli karbonhidratı ve lifi alırsak e, sağlıklı bir beslenme planı ortaya çıkartmış olacağız zaten. Dediğim gibi karbonhidratları arttırdığımız sürece e, beslenme ve kütle olayına bir denge getirmiş olacağız tekrardan. E, yazın bu işin kaidesi şu kısacası: yazın protein miktarlarını yükselterek karbonhidratları kısmak. Kışın ise gerçekten kilo almak istiyorsak kaliteli karbonhidratları arttırarak e, protein miktarlarını da çok fazla düşürmemeye çabalamak gerekiyor. Kışın çünkü vücut otomatikman zaten yağlanacaktır. Yani insan yapısı, e, doğada bulunan bütün canlılar aslında aynıdır. İnsanın yapısı e, mesela hayvanlarda nasıldır? Mesela beslenirler, yazın birikim yaparlar, kışın bu yaptıkları birikimden harcarlar. Aynı şekilde mesela çoğu çoğu canlı da böyledir. Mesela Ağustos böceği ve karınca boşuna yerin altına e, bu kadar şeyi taşımaz. Neden? Çünkü kışın yerin altında saklanacağı için, fazla dışarıya çıkmayacağı için orada yiyebileceği miktarı elinde tutmak istiyor. Yani bu belli seviyeleri orada kendine bir e, beslenme düzeni oluşturacak. E, doğal olarak da orada yerin altında dururken beslenme seviyeleri de yüksek olacağından sürekli yiyecek çünkü. Bu sefer ne olacak? Otomatikman onun vücudu bile yağlanacak. Çünkü hareket de azalacak. Hareket azaldığı için de vücudu yağlanacak. Yani canlılarda bile böyle. Onun için de insanda da böyle. İnsanın da vücudu su tutmaya müsait. Ee, buradan yola çıkarak biz de buna katkı sağlamak istiyorsak dediğim gibi kaliteli karbonhidratları arttırabiliriz. Arttırırsak da fayda sağlarız. Ee, ondan sonra da ölçülerimizi de yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Ee, şimdilik definasyon sonrası çıkış ve bulking evresine geçiş dönemi kabaca böyle oluşması gerekiyor. Böyle oluyor zaten. Ee, bununla ilgili bir dahaki videomuzda da e, bulking'ten çıkış ve definasyona geçiş hakkında sizlere e, tüyolar vermeye çalışacağım. Bunlarla ilgili de e, aslına bakarsanız basit, herkesin bildiği ama güzel e, bilgiler var. Bunları da paylaşmaya çalışacağım. E, görüşmek dileğiyle. Şimdilik sporla kalın, mutlu kalın.